Eşimle birlikte rahat özgürce dolaşmayı özledim.
Eşimle beraber gezmeyi seviyoruz. Değişik şehirlere gitmeyi, çevreyi gezmeyi onları çok özledik. Sinemaya gitmeyi özledik. Sinemaya giden bir çifttik.
Okulumuzu bile özledik yani o derece.
Pandemi koşullarına uymak zorundayız ama yine de keyif alıyoruz yani. Hani ev de güzel.
Ki eşimle bir yerde oturup bugünü kutlamayı tercih ederdim tabii ki isterdim yani.
Biz gezmeyi çok özledik. Pandemiden dolayı dikkat etmeye çalışıyoruz. Mesela bugün görüştük 15 gün ara veriyoruz. Karantinaya alıyoruz. Tiyatroya gitmeyi özledik.
Özgür olma duygusunu özledim. Eski ruh sağlığımı özledim.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.